Sevgili izleyenlerim, yeni bir haftaya başlarken yeni bir çoktandır özlediğim bir dizi buldum. Böyle maden bulmuşum gibi sevindim. Çünkü hep aynı tekrarlar, hep bağırış çağırış, doğrusu diziler beni çok rahatsız ediyordu. Şimdi ATV'de bu akşam ikinci bölümü yayınlanacak olan bir dizi yakaladım. Bir Küçük Gün Işığı. Bir Küçük Gün Işığı. Konusu güzel, kadro kuvvetli ve bir takım zincirleri kırmış değişik bir konuda hep standartlığı aşmış bir dizimiz. Şimdi Elif'imiz var. Tüm ezberleri bozarak her şeye yeniden başlamak zorunda kalan Elif'in karanlıktan gün ışığına çıkma hikayesi konu ediliyor. 10 yıldır bir yalan içinde Elif ve bir haberle hayatı alt üst oluyor. Çaresiz genç kadının yolu zengin iş adamı Fırat ile beklenmedik bir şekilde kesiştiğinde ise her şey daha da karmakarışık oluyor. Yürekleri ısıtan anlatımı dizinin kalplere dokunan hikayesi ile Bir Küçük Gün Işığı, evet, bu akşam ikinci bölümüyle ATV'de karşımızda. Biraz da size künyesinden bahsedeyim. Biraz da size, evet. Şimdi oyuncularımız Serap Kaya Elif, Berk Oktay Fırat, Esra Değirmencioğlu Ümran, Tuğçe Açıkgöz Dila, Şeyma Korkmaz Sude, Asra Aksu Güneş, Beran Kotan Alper, Gizem Ünsal Fulya, Yiğit Yapıcı Hakan rolünde. Senaristimiz Özgür Evren Heptürk, yönetmen Emre Kabakuşak adlı dizimiz 5 Eylül'de başladı. Bu akşam dediğim gibi ikinci bölümü kaçırdıysanız hemen özetinden falan yararlanıp izlemenizi çok çok tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim bu diziyi. İyi izlemeler sevgili izleyenlerim.